Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün örgü ile yapacağınız bebek battaniyelerinin kenarı için dilimli bir dantel modeli göstermek istiyorum. Modelimize dokuz ilmekle başlanıyor. Ben dokuz ilmeğimi hazırladım. Hemen örgüme başlıyorum. Burası ilk sırası, örgümüzün arka tarafı. İlk olarak ilmekleri sıra boyunca ters olarak örüyorum. Şu anda örgümüzün ön yüzündeyiz. Burası ikinci sıra. Başlangıç kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bir tane ilmek dolayarak artırıyorum. Devamında bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Dantelimizin kenar kısmına model uyguluyoruz. Bunun için kenar ilmeğini, ilk ilmeği, birinci ilmeği örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Başlangıçtaki örmeden aldığım ilmeğimi bu iki ilmeğin önünden örgünün arka tarafına geçiriyorum ve düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi ters. Bu sırada düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters örüyoruz. Sadece ön sırada artırdığımız ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Sonraki iki ilmeği ters örerek arka tarafta sıramı tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Başlangıçtaki bu iki ilmekten sonra artırmalarımızı yapıyoruz. Bir ilmek artırdım. Sonraki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Artır, önceki sırada artırdığım ilmeği ön yüzde düze çeviriyorum. Arada bir tane ilmeğimi ters ördüm. Model uyguladığım üç ilmeğimi bu sırada boş bırakıyorum. Sadece düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğini düz örerek tamamladım. Arka sırada ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Arka sırada sadece artırdığımız ilmekleri düz olarak örmek gerekiyor. Diğer ilmekleri aynen örüyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeği düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırıyorum. Sonraki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Burada modelimin başında ve sonunda birer tane ters ilmek kullandım. Ters ilmeği ördükten sonra modelime geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeği düz örüyorum. Baştaki örmeden aldığım ilmeğimi örgümün arkasına geçirerek yer değiştiriyorum. Ve bu ilmeği de düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Burası kenar ilmeği düz olarak örülüyor. Tekrar arka taraftayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi sıra boyunca örüyorum. Artırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek artırdım. Devamındaki dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğime geldim. Bunu ters olarak ördüm. Bu sırada model uygulamıyorum. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimi ters, kenar ilmeğini düz örüyorum. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Aynı şekilde düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Artırdığımız ilmekleri arka tarafta düz olarak ördüğümüz zaman burada görünümü daha belirgin oluyor. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bir, iki, üç, dört sıra artırma yaptım. beşinci ve son artırmadayım. Bir ilmek artırdım. Devamındaki beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğime geldim. Bunu ters olarak ördüm. Burada tekrar model uyguluyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeği düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi örgümün ön tarafından atlatarak diğer iki ilmeğin arkasına geçirdim. Ve düz olarak ördüm. Sonra bir ters, bir düz örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum.
Artırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman burada beş artırmayı tamamladık. Bu sırada artırdığımız ilmekleri eksiltiyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeği düz ördüm. Kenar ilmeğini ikinci ilmeğin üzerine atlatıp bıraktım. Devamındaki ilmeği düz ördüm. Tekrar kenar ilmeğini bu ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini bu ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Tekrar bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini bu ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini tekrar bu ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. beş sırada artırdığımız ilmekleri bir sırada kesiyoruz. Şu anda şişimde bir ilmek var. İki tane de burada düz ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Şu anda üç tane düz ilmek var şişimde. Başlangıçtaki sayıya geri dönmüş olduk. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğini düz örerek modelimi tamamlıyorum. Şimdi bundan sonrasında örgünün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlıyoruz. Arka tarafta ilmekleri aynen örüyorum. Ön tarafa geldiğim zaman tekrar artırma işlemine başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde dilimli bir kenar danteli oluyor. Bebek battaniyelerinde veya bunu üçgen şallarda da kullanabilirsiniz. Etol şalda da kullanabilirsiniz. İstediğiniz her türlü örgüde kenar danteli olarak kullanabilirsiniz. Ben battaniyelerde köşe bölümü sorulduğu için bu şekilde bir dönüş yaptım. Şimdi bu dönüşü de göstermek istiyorum nasıl yaptığımı. Dilerseniz bunu uygulamadan uzun bir parça şeklinde örerek devam edersiniz. Dikerken şurada köşe bölümünü şu şekilde birleştirerek de dikebilirsiniz. Bu şekilde bir dönüş de yapabilirsiniz. Hangisini beğenirseniz uygulayabilirsiniz. Ama ben fikir olması açısından bu şekilde bir dönüşü de göstermek istiyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldiğim zaman artırmalara başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Burada bir tane ilmek artırdım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Burada dönüş yapmak için ters ilmeğimiz var. İpimizi ön tarafa alıyoruz. Bu ters ilmeği örmeden diğer şişime aktardım. İpimi tekrar arkaya geçirdim. Ve bu ters ilmeği örmeden diğer şişime geri aldım. Bu şekilde ipi buraya bağlamış oluyorum. Boşluk olarak burada ayrılmıyor.
Sonra tekrar örgümü geriye çeviriyorum. Bir ilmek ters, artırdığım ilmeğimi düz örüyorum ve tekrar iki ilmek ters şeklinde ilmeklerimi örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek artırdım. Sonraki iki ilmeğimi düz örüyorum. Aynı şekilde burada ipimi ön tarafa aldım. Ters ilmeği örmeden atlattım. İpimi tekrar arkaya geçirdikten sonra ilmeği örmeden tekrar geri aldım. İpimi bağlamış oldum. Tekrar geri döndüm. İlmeklerimi örerek devam ediyorum. Burada ilk modeli tekrarlıyoruz. Ben sadece bu dönüşü uygulamak isteyenler için dönüşü nasıl yaptığımı gösteriyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek artırdım. Sonraki üç ilmeği düz ördüm. Ters ilmeğe gelince tekrar ipimizi burada önünden geçirerek dolandırıyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Arka tarafta ilmeklerimi örüyorum. Tekrar ön taraftayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım. Sonraki dört ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ters ilmeğin önünden ipimi geçirerek burada ipimi bağladım. Geri döndüm. Arka sırada ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Artırdığım ilmekleri arka sırada daima düz olarak örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Burası bakın. Şöyle bir, iki, üç, dört, beşinci artırma sırası, son artırma sırası. Bir ilmek artırdım. Devamındaki beş ilmeği düz ördüm. Tekrar ters ilmeğin etrafından ipimi bağlıyorum ve örgümü çeviriyorum. Arka tarafta ilmeklerimi aynen örüyorum. Tekrar örgümün ön tarafındayım. Eksiltme işlemine geçtim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bakın burası bir, iki, üç, dört, beş artırma sırası oldu. Kenar ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatılıp bırakılacak. Bu şekilde şişimde iki ilmek kalıncaya kadar devam ediyorum kesme işlemine. Şişimde iki tane düz ilmeğim kaldı. Bir tane de kesme işlemi yaptığım ilmek. Toplamda üç tane düz ilmeğim kalınca kalan kesme işlemini bitiriyorum. Kalan iki ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar burada ters ilmeğin önünden ipimi geçirerek bağlıyorum ve geri dönüyorum.
Arka tarafta üç ilmeğimi ters ördüm. Tekrar geri dönüyorum. Bundan sonrasında tekrar normal bir şekilde örmeye başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek artırıp bir ilmek düz ördüm. Sonraki ilmeği ters ördüm. Burada modelimi uyguluyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlamış oluyorum. Dediğim gibi sizler istediğiniz şekilde köşe dönüşünü uygulayabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.